Size yeni modu tanıtacağım. Böyle sarı yer var. Orada lootlar daha iyi oluyor. Ondan sonra ee, işte lootlar böyle. Burada işte futbol sahası falan var. Evler daha iyi. Şöyle göz kararı bir atladım ben burada. Oraya hemen gidelim. Evler de değişik göstereceğim. Ee, evler böyle değişmiş. Böyle her yerde değişik. Ondan sonra buraya hızlandırdım. Başka şeyler yapıyoruz. Burada biraz kusura bakmayın. Ondan sonra diğer yere bakıyorum. Mermim de bayağı az. Diğer adamla vuruyorum. Ondan sonra bu mermiyle de alıyorum işte. Ondan sonra alıyorum. Adamların lootları bayağı güzelmiş. Ama buna TikTok videosu yapmasak olmazdı.
Siz hepiniz benden yiyen gelsin.
Burada da video yaptık işte, böyle gol atıyorsunuz da puan atıyor oradan puan alıyor. Yeni arabada böyle dört kişilik bence güzel. Ee, yol kahve falan böyle yol falan bence güzel. Ama fazla böyle takla falan atıyor. Ama güzel yani, birazcık adam vuruyor.
Please recall me.
Ondan sonra burada da gözünüz kör olacak var.
Now, need ammo.
Burada yedi şöyle oyunu bitiriyor.
I'll cover you. Awesome.
Ondan sonra bir bitki var işte.
Thanks.
<clears throat> Onu ee, şimdi göstereceğim bitkiyi. Bu bitki işte. Bu bitkiyi yiyince adrenalin birazcık fazla aşağı çoğalıyor.
Thanks.